Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hayvan pazarlarında eskiden olduğu gibi satıcılarla alıcılar arasında yapılan kıyasıya pazarlıklar artık neredeyse yok denilecek kadar azaldı. Yalıkavak yolu üzerinde bulunan kurbanlıklar elde kaldı. Beş gün önce Ağrı Diyadin'den Bodrum'a gelen kurbanlıkları satamadıklarından dert yanan kurban satıcıları böyle giderse sonumuz hüsran olacak diyor. Küçükbaş hayvanların fiyatları beş yüz ile dokuz yüz arasında değişirken büyükbaş hayvanların fiyatları ise beş bin ile yedi bin beş yüz arasında değişiyor. Memleketinden seksen kurbanlık getirdiğini söyleyen Ali Yaşar, burada seksen tane kurbanlık var. Fiyatları ise yedi yüz elli ile dokuz yüz arasında değişiyor. Her sene Bodrum'a geliyoruz. Şu anda kurbanlıklara talep fazla yok. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. İnsanlarda para yok, iş yok, buna bağlıyorum. Şu ana kadar on tane kurbanlık sattım. Fazla talep yok ama gelen kişiler pazarlığını da yapıyor. Bodrum'da bayramın birinci gününe kadar inşallah bitirip gitmeyi düşünüyoruz dedi.
Tamam.
Evet, kaç e, şey var şu an, kurbanlık var burada ve fiyatlardan bahseder misiniz?
seksen tane var.
Kaç tane?
seksen.
Fiyatları kaçla kaç arasında değişiyor?
yedi yüz elli dokuz yüz. yedi yüz elli, he.
Her sene geliyor musunuz Bodrum'a?
Her sene geliyoruz.
Peki e, şu an talep nasıl kurbanlıklara?
Vallahi şu anda talep fazla yok.
Evet. Neye bağlıyorsunuz bunu? Talebin az olmasını?
Vallahi neye bağlayalım işte bilmiyorum yani. Artık maddiyetten mi? İş yok herhalde. Para sıkıntısı mı var? Ne var yani?
Peki şu ana kadar kaç e, kurbanlık sattınız?
Şu ana kadar ben on tane satmışım.
on tane. Peki pazarlıklar nasıl oluyor? Çok pazarlık yapan oluyor mu?
Vallahi fazla talep olmadığı için bunlar oluyor mutlaka oluyor. He, oluyor.
Ha. E ne kadar da kalmayı düşünüyorsunuz Bodrum'da şu şartlarda?
Vallahi şu şartlarda biz bayramın birinci gününde inşallah bitirip gideceğiz. Yani.
Evet.
Kara koyunlarını satamadığını söyleyen Hakan Yaşarsa, mallarımız Ağrı'dan gelme, kara koyun cinsi. Fiyatlarımız beş yüz elliden başlıyor, sekiz yüz elliye kadar devam ediyor. Fiyatlarımız uygun, müşteri bekliyoruz. Şu anda buradayız. iki üç gün öncesinde buraya geldik. Talep bu yıl çok iyi değil ama yine de çok kötü değil. Eski yıllara göre biraz durgunluk var diye konuştu.
Mallarımız Ağrı'dan gelme, karakoyun cinsi.
Evet.
Bundan sonra fiyatlarımız beş yüz elliden başlıyor, sekiz yüz elliye kadar var. Fiyatlar olduğu kadar uygun. Mallarımız bütün aşı dezenfektörlerinden geçmiş. Yani bu kadar diyebileceğim, müşteriyi bekliyoruz. Şu an buradayız.
Ne zaman geldiniz buraya?
Ya iki üç gün öncesinde işte malımızı buraya indirdik. Ya fiyatlar şu an iyi iyi gidiyoruz. Bakalım nasıl.
Talep nasıl peki kurbanlıklara?
Talep ya bu yıl pek şey değil ama yani hani iyi iyi yani iyi diyebiliriz yani. Şu an iyi gidiyoruz.
Peki eski senelere göre e, satışlarda düşüş var mı?
Eski senelerde yani geçen yıl falan şahsen ben burada değildim de yani iyi yani bu yıl biraz sanki hafiften bir durgunluk var gibi ama yani iyi yani.
Nasıl? Var.
Osruf Yaşar isimli büyükbaş hayvan satıcısı ise biz büyükbaş hayvan satıyoruz. Büyükbaş hayvanların fiyatları ise yedi bin iki yüz elli ve yedi bin olarak değişiyor. Bu sene fiyatlarda artış var. Hayvanların yemleri pahalılaştı ve dolayısıyla fiyatta biraz arttı. Biz sabaha kadar buradayız. Malları bakmaya gelen çok var. Fiyatları soruyorlar ama bir türlü arkadaşlar olarak toplanıp alamıyorlar. Burada bayrama kadar biz buradayız dedi.
Büyük baş satıyoruz. Bu yedi milyar iki yüz elli.
Evet.
Öbürü de yedi milyar.
Bu sene fiyatlarda artış var mı?
E vardı tabii, pazar payı var.
E, niye fiyatlar arttı bu kadar? Yemler mi pahalandı? Nasıl oldu?
Yo masrafı var, kira parası var, yemi var, her şey var yani. Biz sabah kadar bu şey tahtaların üzerine yatıyoruz yani.
Evet.
O kadar.
Nasıl? E, bakmaya gelen var mı mallara?
Vardı, çok var. Çok vardı, su fiyatları soruyorlar. E, bazı, yok bari gelmiyorlar, arkadaş bulamıyorlar.
Fiyatlar pahalı mı geliyor?
Beş kişi, altı kişi toplamıyorlar ya, bir yere gelmiyorlar.
Toplayalım. Hmm.
Onun için.
Peki ne kadar daha burada kalacaksınız abi?
Vallahi bayrama kadar buradayız biz.
Bayrama kadar buradasınız.
He, bayrama kadar biz buradayız.
Bu kadar dert yanan satıcıların arasında az da olsa alıcılar da var elbet. Kurbanlık almaya gelen müşteriler sıkı pazarlıklarını da yapıyor ve sonunda el sıkışarak kurbanlığını alıyor.
Yok vurmuyor ya, öyle bir şey yapsan yem vereceksin gibi.